Attı lan bizi oyundan. Bak ya. Fazla mı bekledik? Neyse başlayalım hemen. Edge kasacağız bugün. Evet, hızlı bir şekilde başladı. Şuna bana zararı var mı acaba ya? Şunu kaldırabiliyor muyuz buradan? Hayır. Evet, en küçüğümüzü alalım hemen. 15 sesimiz çok iyi. Kesin bunun sesini ya. Şöyle iyi mi acaba? <clears throat> Arkadaşlar bot hesabımda canlı yayın açtım. Hesabım 17 saatlik ban yedi, 3 günlük. O yüzden ben de bu bot hesapla, yan hesapla idare ediyoruz. Neredesin? Alır mıyım seni? Kafayı göster. Evet arkadaşlar, normalde sağlam oyuncular olur. Nerede ya? Bir gitti. Güzel bir şekilde birini indirdik. Sen ne yapıyorsun? Kit mi basıyorsun? Kıyamam sana. Arkadaşlar 2'de 2 geldi bu arada. Çok iyi ilerliyoruz. 3 kurşun arayacağım bu sefer. Ama adamın yerini bilmiyorum. Bizimkiler de işaretlese çok güzel olur. Nerede bu? Gördüm, gördüm seni. Çakala bak, çakala bak. Ananı satayım. Ana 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 ana. Lan yerdekine git ayım. Şöyle yerden bir gider mi aldık ya. Ya çok iyi ilerledik. 2'de 2 yaptık. Aslında hemen UMP'mizi alalım. Muhafız alamadık. Davet attık, bizimkiler atar mı acaba? Aslında sağlam oyuncuyuz. Böyle botlar geliyor. He bak ya. Çok güzel ilerlemiş. 2'de 2 yapmıştık. Canlı yayına güzel bir giriş yaptık. İlk oyunum bir de. Muhafızımız Ronaldo da yok. Ronaldo nasıl harcadım lan? Çok güzel. Aslında bir dakika. Gördüm seni. Aldım kafanı. Lan nasıl tarıyor lan? Oğlum. Oğlum. Ya. Yemin ederim öyle bir tarıyor ki.
Vallahi tarıyorlar ya.
Double kill.
Arkadaşlar ikinci turda kaybettik gibi. Oyunun sesi bence daha da kısayım ya. Bir dakika şuradan kısayım.
Triple kill.
Ses. Ses efektleri şöyle kısayım hemen. Tamam. Aynen. Güzel. UMP'mizi alalım. Yelek, bomba. Bir de mantar aldık mı tamamdır. <clears throat> Evet arkadaşlar, bu arada ilk canlı yayınım bu hesapta. Güzel bir yayın oldu bence. Ama yeniliyoruz. Of. Hileyim lan. Vakile vermem size. Lan nerede? O kadar güzel bir kafa attım zaten. Çok güzel, çok güzel, çok güzel. Buz da alırsınız ya. Çanta. Tararız bir de Groza'yla. Neredesin? Arkadaşlar gözüküyor da adam. Açık verseler ki. Arkadaşlar çok güzel, çok güzel. Ananı satayım.
Double kill.
Şöyle güzel. Yapma. Çok güzel, çok güzel. Sana Asena mı kimdir? Yersin, yersin. Ah be. Bizimkiler de ne yapıyorsa amına. Çok güzel vuruyoruz arkadaşlar da. Muhafız duvarımız yoktu. Ama gerçekten o MP vuruşum çok güzeldi ya. Yine UMP'mizi alalım. Bir de bombamızı çektik mi? Tamamdır. Şöyle 100 liramız kalsın. Çok güzel. Çok güzel. Çok güzel. <clears throat> Abi bir baksana yayın kasıyor mu diye. YouTube'dan abi. Bakarsan çok güzel olur da.
First blood.
Lan lan ayarlara girdi. Görmezsin beni dedim, belki kördür. Haha.
Ulan bir dakika. Kasmış seni abi.
Aynen bir baksana bu kasıyor mu diye. O yüzden rahatsız ettim de. Çok güzel ilerledik abi aslında da. Neredesin?
Ya kimse izlemiyor ki.
Çıkmış ya afek. Bir şey olmaz.
Triple kill.
Bok gibi oynuyor. Bok gibi oynuyor. Kimse izlemiyor ki. Evet.
3-1 yeniliyoruz ya. Aslında alırız biz bunu da. Çok güzel kafalar vuruşlar yaptık bu canlı yayında da. Yani maçı alamadıktan sonra hiçbir önemi kalmıyor. Arkadaş Hasan'a bak ya. Bayağı moralim bozuldu valla. 3-1 yeniliyoruz canlı yayında. Sorun yok. Eğlenelim diye açtım yayını zaten. Yardıma gelecek kimse yok mu lan? Öldü. Güzel. Yenildik arkadaşlar. Yalnız kurt gireceğim bundan sonra. Uzun oluyor böyle. Yayında da telefon kasmıyor, çok iyi oldu. Asena yani tarıyor bak. Acayip şekilde tarıyor ya. Ona 1v1 atasım var. Kafasına vurasım var da onun. Neyse boşver. Arkadaşlar size ben Free Fire Max'ı öneririm yani. Daha da akıcı bir şekilde oynayabilirsiniz. Battle Royale seçtik ama. İkili mi gireyim tekli gireyim ya. Aynen.
Bir de yalnız kurt gireyim. Aslında çoğunlukla arkadaşlar TikTok'ta ben video falan şey yapıyorum. Canlı yayınlar falan açıyorum. Bir derse sararım. Yeterli. O 17 saat sonra hesabım açılacak. Onda da yayın açarız biz. Daha iyi hesap olduğu için yayın daha da iyi olabilir. İfadeler falan. Kıyafet çok güzel. Neredesin? Arkadaş. Kolum koptu lan. Gitti sonunda. Güzel ilerliyoruz. 1-0. Rakip de sakat herhalde. Tarama lan. Ya sabır. Basarım ya. Sen de bas, sen de bas, hadi bas. İzin verdim hadi. Allah Allah. Gitmiyor ya bu ayarlar. Adam çıktı bak ya. Tekrardan başlayayım. Yeni boya pas mı gelmiş lan? Şöyle bir derse saralım. Yine. Rush deneyeceğim ya. One shot deneyeceğim arkadaşlar. Uzun pompalıyla. Rakip de güzel. Sevdiğim gibi. Lan. Heh. Göster kafanı, öperim sadece. Arkadaş oturdun sen o kurşun üstüne. Of of of, çok güzel, çok güzel. Aslında bu yayında çok güzel kafa vuruşları attık yani. Öyle düşünüyorum. Gördüm seni. Göster. Ya böyle açık bekliyorlar ya.
Arkadaş bir kırmızı noktayı oturtabilsem taradık. Güzel, o da tarıyordu. 5-0 bitirelim hemen maçı ya. Bana en kötü şey şurada beklemek var ya. 12 saniye burada bekliyorsun. MP40 çifte güzel rush yaparız ya. One shot gireceğiz adama. Adam da bayağı tarıyor ya. MP40'da şimdi tarar. Dediğim gibi. Kask kalmamış adamda. 55 can. Sorun yok, devam. No problem. Güzel güzel. Biz de MP40 deneyeceğiz bundan sonra. Ananı. Çok güzel, çok güzel. Bir bayrağımız olsaydı da dikecektik. Ne seçim ya. UMP. Tarıyoruz lan. Can basalım. Acele etmeyelim. Kapama kendini ya. Çok güzel, çok güzel. Kafasını patlattık onun orada. Çıktı, o da çıktı ya. Allah Allah. Niye çıkıyorlar ki? Çok güzel, çok güzel. Rakip beğenmiyor bize ya, hemen çıkıyorlar. Evet arkadaşlar, videonun sonuna geldik. Yayını kapatacağım.